Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Berhan Soylu Beyefendi'ye ait güzel bir bıçağı inceleyeceğiz. Kanalda böyle bir bıçağı ilk defa göreceksiniz. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Biz bununla ilgili bayağı bir konuştuk çünkü. Kutuyu gözünüzün önünde açacağım. Dilber yardımcı ol. Yardım et Dilber. Maşallah Berhan Bey öyle bir paketlemiş ki elimizde Zwilling'e ait bir Çin şef bıçağı var. Şimdi resmi görüp de diyeceksiniz ki ulan bunun neresi şef bıçağı? Bu bildiğin satır. Oy oy oy. Hemen bıçağı incelemeye başlayalım. Yaklaşık olarak on sekiz santimlik bir namlu boyundan bahsediyoruz. Nakirilerden farkı şu arkadaşlar. Çin şef bıçaklarının yanak genişliği dokuz santim civarı oluyor. Bu çok ilginçtir. Diyeceksiniz ki bir şef bıçağının yanak genişliği nasıl dokuz santim olur? Yıllardır anlattığımız konunun temelidir aslında. Bakın mutfakta yemek kültürüyle alakalı bir durum bu. Hani mutfağı nasıl kullanıyorsunuz? Ne tarz yemekler yapıyorsunuz? Kesim tekniğiniz ne? Yemek üslubunuz ne? Bununla alakalı. Çinliler pratik olmak zorunda oldukları için malum nüfusları bir buçuk iki milyar. Ne bulsalar yiyorlar biliyorsunuz. Sizin bizim gibi keseyim, başka bir şeyle işte hamur spatülü olur, başka bir şey olur. Onunla da tencereye tavaya alayım gibi bir üslupları yok. Kestiği nesneyle anında alıp tencereye ilave etmek durumundalar. Bundan kaynaklı bölgenin alışkanlıklarına hitap edecek bu üslup ortaya çıkmış. Bizim için tabii ki biraz farklı. Biz bunu satır niyetine kullanıyoruz. Yani şunu birine göstersem yolda demez ki Çin şef bıçağı bildiğiniz satır. Bu kadar. Ağır da bir şey yani. dört yüz otuz dört yüz elli gram az değil yani. Bunu mutfakta mesela yirmi dört saat kullanamazsın. Bunlar bir ellilik bir elli beşlik boylarıyla bunu yirmi dört saat nasıl kullanıyorlar? Çok ilginç bir konu. Bıçağın üzerinde yazan yazılara bakalım evvela. Ne demişler? Buzla soğutma. Bu konuya değinmek lazım. Buzla soğutma ya da buzla yapılan işlemlerle ilgili fikir ayrılığı mevcut. Bir grup diyor ki buzla soğutma bıçağın yani çeliğin moleküler yapısını sıkılaştırdığı için çok faydalıdır. Bir grup da diyor ki ne alakası var? Genel kültür olarak paylaşalım. Ağustos'un en sıcak gününde Paris'teki Eyfel Kulesi yaklaşık otuz santim genleşiyor. Yani otuz santim uzuyor. Garip gelebilir. Demir bir yapı kendi kendine nasıl otuz santim uzar ve otuz santim kısalır? Kimya böyle bir şey arkadaşlar. Isı genleşmeye sebep olur. Soğuk da büzülmeye sebep olur. Biyoloji derslerinde hatırlıyorsunuz işte turgor hali vardır ya, hücre çeperi genişler falan. Bunlara girmeyelim şimdi. Buzla soğutmada moleküler yapının sıkılaşması soğuğun etkisiyle oluşan büzüşmeden kaynaklı. Ama burada mantık şöyle diyor. E tamam, biz bunu soğuk bir havuza aldık. Soğuk işlem yapıyoruz. Eksi kırk derecelerde, eksi elli derecelerde.
E büzüştü. E ama biz bunu normal oda sıcaklığına getirdiğimiz zaman o büzüşen yapı ısıyla beraber tekrar genleşmeyecek mi? Bunun muhasebesini siz yapın, yorumlarda bunu tartışalım. Az buçuk da anlamışsınızdır zaten rengimden. Neyse biz bıçağa geri dönelim. Kabza malzemesine bakacak olursak yumuşak silikon dediğimiz ele hoş gelen, kavramayı kolaylaştıran, yani bıçağın elinizden kaymasını engelleyen bir yapı var. Nefret ederim. Bak tek kelimeyle nefret ederim. Bu tarz silikon yapılar başlangıçta keyif verebilir ama zamanla ter, çevresel faktörler ve temizlik malzemelerinin etkisiyle bu yapı özelliğini kaybetmeye başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Yapış yapış bir hale gelmeye başlıyor. Kısa vadede güzel bir ürün gibi durabilir ama uzun vadede benim nefret ettiğim ürünler arasında yer almaktadır. Karşıdan baktığımız zaman arkada bir logo var. Bunu da plastik mi artık alaşım bir malzemeden yapmışlar ama adamlar o kadar tatlılar ki kutunun arkasına bile şuraya logo vurmanın prestij katacağına ilişkin muazzam bir reklam yapmışlar. Hatta öne de yazmış buraya bak. Premium logo eklentisi. Bak burada yazıyor. Yani şuraya kendi logonu vurmak niye bir premium etki yaratsın onu da bilmiyorum. Biz o kadar mozaik pim çakıyoruz. Bir kere bile dönüp de bak gördün mü diye. Değişik. Bizim alışkanlıklarımıza uygun bir bıçak değil. Çin mutfağı ya da Çin kesim kültürüne aşina kişiler için evet kullanışlı olabilir ama çok ağır bir bıçak. Yani hakikaten çok ağır. Bununla ben kesim yapar mıyım? Bilmiyorum ki kesim teknikleriyle ilgili arada bir demomuz geçecek. Kendi gözlerinizle görürsünüz. Balçak yapısına bakacak olursak arkadaşlar elli bire kırk dokuz, yani sağ el kullanmaya daha uygun bir balçak yapısı var. Bunu da eleştirdiğimiz zaman kızanlar oluyor. Tutuş pozisyonunuzla alakalı bir durum. Yani benim gibi pinch grip dediğiniz balçağın biraz önünde kavrama pozisyonunda kesim yapıyorsanız balçağın yüzde elli elli açılmış olması ya da kırk sekize elli iki olması, sağ el sol el olması hiçbir önem arz etmiyor. Şuradan tutan insanlar için evet önemli olabilir. Rahat hissettirir ya da hissettirmez. Ben önde kavruyorum bakın. Şuradan tuttuğum için zaten otomatikman balçaktan kendimi azat etmiş oluyorum. Hiçbir önemi yok. Gayet rahat bir şekilde kesim yapılabilir. Karşıdan bakalım. Önceki içerikte eleştirdiğimiz konulardan biriydi. Sağa doğru mu meyletmiş, sola doğru mu meyletmiş? Şimdi kabzayı dümdüz hizaladığım zaman profilin sağa doğru meylettiğini görüyorum. Yani sağa doğru bir yatıklık var. Bu çok mu önemli? Hayır değil. Olabilir. Sırttaki kalınlığı yaklaşık olarak şu bölgeye, parmağımı koyduğum bölgeye kadar koruyan bir yapı var. Zaten bıçağın ağır olmasının sebebi de bu. Bu yapı buradan balık sırtı dediğimiz kavisli bir yapıyla, bakın skandilerdeki gibi ikinci bir ağız açarak değil. Çok ilginç. Değişik bir teknik var burada. Düz geliyor ama birden balık sırtına dönüyor ve inceliyor. Balık sırtı geldikten sonra da ikinci bir kesici ağız açmışlar. Mercimek ağız dediğimiz keskinliği vermişler. Berhan Bey biraz mutfakta farklı bir adam. Hani kendisi yorumlarda bu konuya açıklık getirecektir diye düşünüyorum. O farklı bir boyutta yaşıyor. Hani aşk yaşıyor sebzelerle, meyvelerle, etlerle.
Diyor ki ben keseyim diyor, şu teknikle kesim yapacağım diyor, onun suyu kaçmasın diyor falan filan. Buna saygı duyuyorum. Bakın hobileriniz olsun, merak ettiğiniz, ilgi duyduğunuz, araştırdığınız konular olsun. Bu size değer katar. Bu güzel bir şey. Ki her zaman ne diyoruz? Yemek yapan erkek mutlu erkektir. Şimdi burada bir es verelim. Size de bir mola olsun. Araya bir kesim demosu videosu atalım. Bakalım bu profil hangi tekniklerle kullanıldığında daha rahat ettiriyor bizi. Evet, kesim teknikleriyle devam edelim. Rak kesimle başlıyoruz. Bakın en temel, en havalı olan kesim tekniği değil mi? Uca koyduk. Bu bıçakların en rahat yanı her şeyi spatül gibi gayet güzel bir şekilde alıp tencereye, tavaya aktarmaktır. Çok büyük bir tava kullanmayacağım. Emaye bir kap kullanmak istiyorum. Teknikleri uyguladığımız anda eleştirelim istiyorum. Bıçağı ileri doğru iterken arka kısım bastığı anda şu ön kısımda görmüş olduğunuz yerde hafif bir kavis olduğu için havaya kalkma durumu var. İndirdim. Balçak kısmı temas etti. Ön kısım havaya kalktı. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada. Profil o kadar geniş ve o kadar büyük ki ben bunu yaptığım anda ön havaya kalkınca üst tarafın geniş olmasından kaynaklı bıçak sağa sola yalpalamak istiyor. Şu hareketi her yapışınızda ön taraf zıplayıp titreme eğiliminde. E şimdi bunun önüne geçebilmek için ne yapmak gerekiyor? Tutuşu sertleştirmek gerekiyor. Bakın yani sert tutuyorum, eklemlerim beyazlaşıyor gördüğünüz gibi. Niye? Kontrolü sağlamak zorundayım. Bu anlamda rak kesme çok uygun olduğunu düşündüğüm bir profil değil. Hemen ikinci tekniğimize geçelim. İkinci tekniğimiz neydi arkadaşlar? kırk beş derece giyotin kesim. kırk beş derecelik bir açıyla ileri doğru iniyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Bakın kalktı, kırk beş dereceyle indi. Kalktı, kırk beş dereceyle indi. Bakın bu. Yani rak kesimdeki gibi bir kaldırma, sürükleme olayınız yok. kırk beş derecelik giyotin kesimle ilgili ne söyleyebiliriz? Profil zaten doğası gereği bu kesim için dizayn edilmiş. Öndeki sarsıntı rak kesimdeki kadar belirgin değil. Yine hafiften bir titreşim var ama bu gayet normal. Çünkü bir baskı var. Yani etkiye tepki olayı. Bıçak tahtayla buluşuyor ve belli bir basınçla iniyor. Bunu vurduğunuz anda bir geri bildirim almak zorunda. O da burada hafif bir titreşim yapıyor. Hiç sıkıntı değil. Bu teknikle çok tatlı kullanılabilecek bir bıçak. Üçüncü tekniğimize geldik arkadaşlar. Chopping dediğimiz daha ziyade sizin kebapçı tablalarında gördüğünüz şu tak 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 ilerledikleri durum var ya. O çok havalıdır, çok keyiflidir. Başlayalım.
Mutfakta önemli olan keyifli, düzgün işlem yapmaktır. Süratin hiçbir önemi yoktur. Nihayetinde restoran işletmiyoruz arkadaşlar. Öncelik güvenliğiniz olsun. Hemen eleştirelim. kırk beş derecede olduğu gibi chopping sisteminde de ciddi anlamda çok keyif veren bir yapısı var. Tek sıkıntı ağır oluşu. Yine darbe aldığında bir sallanma durumu var ama bunu kavrayışınızla çözebilirsiniz. Gayet düzgün. Geldik son tekniğe. Geriye doğru çektirme. Bıçağın kesici ağzı her daim yerde. Sadece geri gelirken bıçağı indiriyoruz. Bakın ileri gitti kalktı, geri gelirken indi. Sadece geri gelirken. Bakın. İşlemi tekrar yapalım. Yavaşlatılmış şekilde uygulayacağım. Bakın. Geriye doğru çekerken indirdim. İleri giderken kalktım. Geriye doğru gelirken indirdim. Değil mi? Bak. Bakalım geriye doğru çektirme için neler söyleyebiliriz? Profil çok büyük olduğu için rak kesimdeki etkinin aynısını alıyoruz. Bakın geriye doğru çekerken ön havaya kalkıyor. Yine bir sallanma eğiliminde fazla sert tutmanız gerekiyor. Hiç keyifli bir uygulama değil. Bu bıçak tamamen giyotin ve chopping sistemi için oluşturulmuş. Biraz ağır, ağır bıçak seviyorsanız, benim için bu ölçüler sıkıntı değil, rahatlıkla kullanırım diyorsanız evet tercih edilebilir. Peki ben tercih eder miyim? Rak kesim zaten tamamen sıkıntı ama rak kesimde de şöyle bir şey var. Şu bölgeyi kullanabiliyorsunuz. Yani bıçağın ucu yerde, sadece şu dip kısmı kullanarak maydanoz ya da benzeri yeşillikleri kıymak, ince ince dilimlemek çok keyifli. Sadece şurası için. En büyük rahatlıksa ne varsa tek seferde alıp başka yere aktarmak. Bu kadar basit. Genel olarak toparlayalım arkadaşlar. Bizim mutfak kültürümüzde çok aman aman yeri olan bir profil değil, çok ağır. Yani heves edip almak isteyenler varsa bunu lütfen göz önünde bulundursun. bir seksen üç, yaklaşık seksen üç seksen beş kilo bir adamım. Tamam mı? Hani öyle küçük bir şey değilim ben. Ağır lan ağır. Bu benim için bile ağır. Şunu kontrol etmek zul. Biz Çinliler gibi alışmamışız ki havalarda uçup böyle kılıçları tokuşturmaya. Bu ne lan? Ama seveni tabii ki gönül rahatlığıyla kullanabilir. Sadece amaca hizmet eden bir profil. Afilli bir yapısı yok. Yani gördüğüm bir sıkıntı yok. İnanılmaz ağır oluşu ve kabza malzemesinin kalitesiz oluşu dışında. Bu içeriğin hazırlanabilmesi için bıçağı tarafımıza gönderen Berhan Soylu Beyefendi'ye buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ali Karakaş Beyefendi'ye yapmış olduğum reklamın aynısını yapmayacağım. Çünkü Berhan Bey evli. Minnacık da bir bebeği var. Şimdi durduk yere başımıza da bela almayalım ama çok çok teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Umarım hoşunuza gitmiştir. Değişik bir bıçak görmeyeli uzun zaman olmuştu. Şuralarda yazılar var. Abone olun, paylaşın, bildirim zilini de açın. Keyfimize bakalım. Kampanyaları kaçırmayın. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda da lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.